Ateş böceklerindeki akıllara durgunluk veren ışık sistemi. Aklı ve şuuru olmayan minicik bir böceğin, insanoğlunun binlerce yıldır ulaşamadığı bir teknolojiyi vücudunda taşıması, tesadüflerle açıklanamayacak bir mucizedir. Ateş böcekleri, %100 verimle çalışan ve hiç ısı kaybı olmayan soğuk ışık sistemine sahiptir. Oysa insanlık, ancak son yıllarda verimsiz ampullerden LED'lere geçebilmiş, ancak yine de bu küçük canlının performansına ulaşamamıştır. Peki nasıl olur da hiçbir kimya bilgisi olmayan bu canlı, lusiferin ve lusiferaz adlı kimyasalları mükemmel oranda üretebilir? Işık üretirken enerjiyi ısıya dönüştürmeden nasıl tamamen ışığa çevirebilir? Vücuduna adeta bir laboratuvar gibi çalışan bu sistemi nasıl yerleştirebilir? Elbette bu canlı ne kimyadan anlar, ne teknoloji bilir, ne de kendi vücuduna bir sistem yerleştirebilir. Bu, ancak ve ancak her şeyi en ince detayıyla bilen ve yaratan Allah'ın kudretiyle mümkündür. Ateş böceği, sadece kendisine verilen ilhamla hareket eder ve Rabbimizin ona öğrettiği şekilde bu harikulade ışığı üretir.